Selamlar, saygılar, hayırlı günler. Bakın işte. Şimdi her gün ekmek konusunda yayın yapıyoruz. Yapmak zorundayız. Kimse de rahatsız olmasın. Kimse de reklam demesin. Biz milleti uyandırmak zorundayız. Namaz vaktini haber veren hoca ezan okuyor. Reklam mı yapıyor? Milleti uyandırıyor. Biz de uyuyanları uyandırmaya çalışıyoruz. Bakın bu ekmekleri biz aldık. Eğer biz almasaydık bu ekmekler direkt çöpe gidiyordu. Direkt çöpe gidiyordu. Direkt, direkt, direkt. Şimdi ekmeğini çöpe atan adam, ekmeğini çöpe atan insan, günlerdir konuşuyoruz. Ben fazla lafı uzatmayacağım. Bakın bunları paylaşalım. Lütfen bunları paylaşalım. Bunları paylaşmazsak milleti uyandıramayız. Ya bir tane komedi bir fıkra yazıyorlar. Binlerce kişi paylaşıyor. Milyonlarca kişi paylaşıyor. Kahkaha atıyorlar. Biz ekmek konusunda milleti uyarmaya çalışıyoruz. Sanki paylaşmak parayla, pulla lütfetmiyorlar paylaşmaya. Ya paylaşın da şu vicdan sahiplerini uyandıralım. Şu milleti uyandıralım. Şunu paylaşmak, şu ekmeğin birisini çöpe gitmesini önlemek çok büyük sevaplardan birisi. Lütfen. Lütfen. Ya biz burada komedi yapmıyoruz. Komedi yapsak herkes kah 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 gülecek. Biz o işin adamları değiliz. Lütfen bu konuyu paylaşalım. Paylaşalım. Ekmeklerimiz nereye gidiyor? Biz bunları almasaydık direkt çöpe gitmişti. Direkt, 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 direkt çöpe gitmişti. Tabii ekmeğini çöpe atanın hem rızkı azalır hem de ömrü kısalır. Hanesinde de bereket olmaz. Fazla lafı uzatmıyorum. Hayırlı günler diliyorum. Saygılar diliyorum. Allah aşkına millet uyandırmak için bunları paylaşın. Ne olur. Ya paylaşın. Para mı? Parayla değil ki ya. Parayla değil ki ya. Paylaşın ya. Bakın şu ekmekleri biz almasaydık vallahi de billahi de çöpe gitmişti. Bak daha burada şimdi şuraya bak sen şimdi. Burada daha bir araba daha var. Bak şimdi bak. Şimdi bu araba da ekmek. Bak bu araba komple ekmek yüklü. Gandıra'da Cihan ablaya gidiyor bu. Eğer biz bu ekmekleri toplamasak %99'u çöpe gidiyor. %99'u çöpe gidiyor. Ha. Adamlar yüklüyor. Burada en az 2000-3000 ekmek var. Ya görün. Reklam yapmıyoruz. Milleti uyarmaya çalışıyoruz. Siz de paylaşın. İnşallah ekmeğin çöpe gitmesini önleriz. Saygılar, sevgiler, hayırlı günler hepinize. Ha, kedi benim kızım da gelmiş buraya. Vay şerefsiz. Gel buraya. Kaçıyor bak benden şimdi. Hayırlı günler.